Hayatında biri var mı lan? Doğru söyle.
Ha bak gitti herhalde, gördün mü?
Ya gittin beni, savur küllerimi.
Ne yaptın Ahmet? Duyguya açılabildin mi?
Yok be Ömer'im, cesaret edemedim.
Çok sevdiğim bir söz var. Diyor ki, kıskanırlar azizim. Gülen gözlerini.
Son bakıştaki o gözler kaldı aklımızda. Aman aman.
Ulan felek. Kahpe misin değil misin bilmem ama benden yana değilsin.
Yüreğimin kıyısına vurdu minicik bir darbe. Susmalıydım, tutamadım.
Özledim sesini, ne olur konuş. Bir gül açtır zamanların ötesinden. Karanlık.
Yıllardır küllenmiş aşkın var bende. Aşkın mekan.
Bu yol uzun, ben beklerim, günahım neyse sen canım.
Anladım dilden olsun için.
Ne kadar güzel söylemiş şair. Gök duydu da insanın acısını, insan
Canının kıymetini bil. Herkese yetişemezsin. Herkesi iyileştiremezsin.
Evet.
Yan bu aşk süründürür bizi öldürmez. Yanar bu kalbim görür de onu sen. Özledim oy oy, gelmedin oy oy, bekledim. Özledim oy oy, gelmedin oy oy, bekledim.
Deliler gibi aşığım sana, ille de ille de.
Bilsen şimdi neredeyim? Gecelerdeyim, uzun bir seferdeyim.